Diyarbakırlı Ramazan Hoca'nın vefat etmesinden sonra mesela YouTube'a giriyorsunuz, bazı dengesiz, bazı tarikat üyeleri, kendilerine hoca diyen, yani üniversite eğitimi bile olmayan, lise eğitiminin de ne düzeyde olduğunu bilemediğimiz insanların tef çalıp oynadıklarını, dans ettiklerini, eğlendiklerini görüyorsunuz ve bunlar kendilerine Müslüman diyorlar. Ve bunu yani aşağılarcasına söylüyorlar, kötülüyorlar ve bunu bakın suçtur bu. Bu bir suçtur. Günahtır. Bu ülkede, Türkiye'de bazı kişilerin, ilahiyatçıların, ilahiyatçıların, ünlü insanların resimlerin üstüne çarpı koyarak, başka şeyler yaparak yayın yapan insanlar var. Ve bu insanlar öldürülmesinden sorumlu olan bazı insanlar var ve kimse gıkını çıkarmıyor. Ve bakın, birisinin öldürülmesinden zevk alan İslami, galiba İslam'a tarikatına bağlı bu arkadaş, cemaatler, tarikatlar, her neyse, her hangi cemaatten olursa olsun birileri var ve bu konuşmayı beğenen dört yüz, yani üç, burada üç yüz kırk yedi gözüküyor. Son dakikada kaç kişi olmuştur bilemem. Ama dört yüze yakın insan çıkıyor karşısına. Kaç kişi takip ediyordur bu adamı, o da var. Değil mi? Yani bunu görmek gerekiyor. Bir bu suç mu? Günah mı? Ve bu insanlar kendilerine Müslüman diyorlar. Müslümanız diyorlar. Ya Allah'ınızı severseniz. Gerçekten Müslüman mısınız siz? Kafir misiniz? İsrail ajanı mısınız? Ben gerçekten İngiliz ajanı mısınız merak ettim. Bunu beğenenler de aynı kafadadır yani. Şeytanla kandırılmış insanlardır benim gözümde. Ölen bir insanın arkasından yani bu yapılır mı? Müslüman diyen bir insanın yapabileceği bir şey mi? Gerçekten Müslüman diyen, Müslümanım diyen bir insan ölen birisinin arkasından bunu yapar mı?